İyi akşamlar. E, bu geç saate kadar beklediniz. Teşekkürler sizlere de. E, oldukça uzun bir toplantıydı. Biz e, bütün bu süreç içerisinde e, sanatçılar olarak e, ve dayanışmadan arkadaşlarımızla olmak e, suretiyle neler yaşadığımızı, sürecin işleyişini nasıl gördüğümüzü, e, kaygılarımızı ve e, çözüm önerilerimizi dile getirdik. Ee, Sayın Başbakanımız e, bizi bütün bu konuşmalarımız sırasında dikkatle dinledi ve e, nihayetinde e, bir takım sonuçlara vardık. Bunlardan, e, bunları zaten Sayın Bakanımız biraz önce size açıkladılar. Öncelikle e, yargı sürecine saygılı olduklarını ve yargının haricinde e, davranmayacaklarını bize tekrarladılar. Eğer yargı, yargı süreci sonunda e, karar olumsuz olursa, park açısından, Gezi Parkı açısından eğer e, kışta yapılmaması kararı çıkarsa buna uyacaklarını ve burayı park olarak düzenleyip koruyacaklarını e, söylediler. Eğer yargı süreci sonunda olumlu sonuç çıkarsa o zaman da halk oylamasına gitmeyi istediklerini söylediler bize. Dolayısıyla bu yargı sürecinin sonuna kadar zaten herhangi bir değişiklik olmayacaktır Gezi Parkı'nda. Bunun sonrasında e, artık e, orada bulunan arkadaşlarımızın evlerine dönmelerini istediklerini, bu süreci e, izlemelerini ve e, takip etmelerini istediklerini söylediler. Artık herkesin rahat bir şekilde yatağında uyumasını ve bu gergin ortamın e, sokaklarda olan e, olayların da nihayete ermesini istediklerini söylediler. Ve en önemlisi tabii e, bizim de gördüğümüz, pek çok insanın şahit olduğu e, bu şiddet gösterileriyle ilgili e, bizler de e, kendi sıkıntılarımızı, onlar da kendi sıkıntılarını dile getirdiler. Ve bu süreç içerisinde de kim şiddet gösterdiyse talepleri de var. Sayın Bakanımızın da bizden talepleri var. Dediler ki elinizde olan herhangi bir görüntü, herhangi bir delil ne varsa mutlaka bize ulaştırın. Taraf önemli değil. Kimin kime şiddet uyguladığı e, söz konusu değildir. Her taraftan olabilir. Biz bunun soruşturmasını başlattık. Sonuna kadar da yürüteceğiz. Bunu da sizin teminat, size te, bu teminatı veriyoruz dediler.
Özellikle bu süreci başından beri takip eden, demokratik yollarda çözüm üretmek için parka çıkan, yetkililerle görüşen, yani televizyonda seyretmek yerine demokrasiye emek harcayan bütün sanatçı arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Bu görüşmeler sonucu, sonucunda, bilgi toplama sonucunda biz önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı Sayın Abdurrahman Şen'e, sonra keza onun sayesinde Sayın Kadir Topbaş'a ulaştık. Sanmayın ki bu süreç sadece burada Sayın Başbakanımız ve bakanlarımızla yaptığımız saatler süren görüşmedir. Hayır arkadaşlar. Bu yüzden teşekkür ediyorum dostlarıma. Saatlerce görüştük. Sayın Valimizle görüştük. Bu arada Gezi Parkı direnişindeki arkadaşlarımızla defalarca konuştuk. Hep onların yanındaydık. Hep onların dertlerini anlamaya çalıştık. Bilgi topladık. Ve bütün bu sürecin e, sonunda Sayın Başbakanımıza görüşmek istediğimizi e, ilettik. Kabul ettiler ve bütün bu Gezi Parkı sürecini oluşturan barışçıl demokrat yollar dışında hiçbir yol asla düşünmeyen çok değerli arkadaşlarımızla burada saatler süren bir toplantı yaptık. Ve ben kendi adıma çok mutlu ayrılıyorum. Çünkü siz Sayın Hüseyin Çelik'in ve sevgili Halit Ergenç kardeşimizin açıklamalarını duydunuz. Bundan sonra eminim hepimizin beklediği, bütün insanımızın beklediği, bütün Türkiye'nin beklediği demokratik çözüm süreçlerinin e, zaten var olan bu süreçlerin altı iyice çizilmiştir, pekiştirilmiştir. Ben bu yüzden emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, benim gönlümde yatan şu, e, buradan İstanbul'a gidip Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımızla hep beraber bu sefer sanatımızla, ha şiirlerimizle, belgesellerimizle, <laughs> şiir şarkılarımızla e, bu işi e, demokratik anlamıyla bir yerde bir finale, bir taçlandırmaya getirmek ve e, bütün bu hukuk süreci zaten sürüyor ve Taksim Parkı parktır bu süreçte zaten kendi adını almıştır. Ben emeği geçen herkese tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Gezi Parkı dışında başka sıkıntılar da vardı.
Taksim Dayanışma
Sonuçta bu eylemler Türkiye çapında yapıldı.
Evet.
Ankara'da, Adana'da. Onlar da özgürlükler ve hayat tarzına müdahale gibi endişeler dile getirdiler. Bunlar dile getirildi mi ve bu konuda hükümet kanadından ne duydunuz?
Ee, bir şey ben e, değerli arkadaşlar, on yedi Ağustos depreminde hepimiz parklara koştuk değil mi? Çünkü bu ülkenin toprağının altında büyük bir gerilim vardı. Birdenbire ortaya çıktı ve kırıldı. Parklara sığındık. Şimdi biz Marmara depremini bekliyorduk. Ama yine birdenbire depremden önce parklara dolduk. Neden? Çünkü demek ki toplumda bir gerilim vardı. Nasıl ki depremden sonra sismologlar, yer bilimciler, jeologlar konuştuysa, bundan sonra bu sürecin tarihleri elbette ki medya sayesinde, umarım medya sayesinde yapılacaktır. O apayrı ve uzun bir süreçte tartışma konusudur. Biz şu anda özellikle can güvenliği açısından Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımızın teminatı ve bütün olayların başlangıcı olan çevreci yaklaşımın kazanımlarıyla buradan ayrıldığımızı düşünüyorum. Demokratik bir sürecin başladığına inanıyorum. Ondan sonrası artık bütün görüş bildiren değerli insanlara ait olacaktır.
Halit Bey.
Öncelikle e, Sayın Başbakan'a ve e, heyette yer alan ilgili bakanlara e, bizleri davet ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Tayfun Kahraman, Taksim Dayanışması Sekreteryası adına konuşuyorum. TMMOB Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanıyım arkadaşlar. on yedi gündür Gezi Parkı ile başlayan çevre hakkı ve demokrasi mücadelesi ülkemizde büyük bir iz bıraktı. Sayın Başbakan'a günlerden bu yana ifade ettiğimiz değerlendirmelerimizi bugün tekrar ifade ettik. Başbakan, yargı sürecinin sonucunu bekleyeceklerini ve ardından halk oylamasına gitmek istediklerini bizlere ilettiler arkadaşlar burada. Sayın Başbakan, oylama sonucunda park olarak kalmasının tercih edilmesi halinde, yani vatandaşlarımız, İstanbullular bu alanın park alanı olarak kalmasını tercih ettiklerinde bu karara uyacaklarını ifade ettiler. Bu aşamada öncelikle yargı nihai kararını verene kadar projenin uygulamaya geçil, e, geçilmeyeceğini ifade etmesi Sayın Başbakan'ın bu gecenin olumlu sonucudur arkadaşlar. Güvenlik kuvvetlerinin ölçüsüz ve kuralsız güç kullanımı konusunda soruşturmaların süreceğini, gereken önlemlerin alınacağını kendileri bildirmiştir. Başbakanımızın tarafımıza yapılan açıklamalarını ülkemizin, tüm kamuoyunun, Gezi sakinlerinin takdirine bırakıyoruz. Buradan çıkan pozitif yönlü yaklaşımı değerlendirmelerini bekliyoruz. Biz bugün burada hala da süren bu sürecin ve Sayın Başbakan'ın bizlere ifade etmiş oldukları e, bu sözlerin takipçisi olmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Taksim Dayanışması olarak teşekkür ediyorum.
E bu sözler eylemin bitmesi için yeterli midir efendim sizin için?
Efendim, bir çağrı yapacak mısınız eylemin bitmesi için?
Yani bu sözler e, az önce de ifade ettiğim gibi e, pozitif yönlü sözlerdir arkadaşlar. E, pozitif yönlü bu sözlerin arkadaşlarımızın da pozitif olarak değerlendireceklerini bizler buradan düşünüyoruz.
Siz eylemin bitirilmesi...
Bundan sonraki adımınız ne olacak peki
Parktan kendi
Siz cevap verin isterseniz.
döndüğünüz zaman? Parktan kendi adınıza. Siz parktan çekilecek misiniz kendi adınıza efendim?
Efendim,
Yargı süreci en azından bitene kadar artık bu tarafta.
şu anda Gezi Parkı'nın park olarak kalması arkadaşlar açıktır. Gezi Parkı yargı süreci tamamlanana kadar park olarak kalacaktır. Yargıdan bir iptal kararı çıkması halinde Başbakanımızın ifade ettiği gibi park olarak kalmaya devam edecektir.
Bu süreç açıktır burada.
Siz kendiniz Taksim Dayanışması olarak oradaki arkadaşlarınız bu geceden itibaren çekilecekler mi? Bir şey
Yarın arkadaşlar, e, bunu yarın sabah arkadaşlarımızla, şimdi biz nerede Gezi Parkı'na gidiyoruz buradan?
Yarın akşamki etkinliği
Yarın bunu değerlendireceğiz. Yarın akşam da bu yönde bir etkinlik yaparak, eğer bu yönde bir şey oluşursa arkadaşlarımızın takdirine bırakarak.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, e, bu konu tamamen bir e, parka, yaşam alanına duyarlılıkla başladı. E, dolayısıyla burada söylenenleri değerli yurttaşlarımız, Gezi Parkı ve Taksim Meydanı'ndaki duyarlı insanlar değerlendireceklerdir. Nasıl ki kendilerine karşı uygulanan bir şiddette e, bir toplumsal duyarlılığı harekete geçirmişlerse, kendilerine karşı bir olumlu öneri üretilmesini de aynı duyarlılık içerisinde değerlendireceklerdir. Ve nitekim yarın akşam bu konuda Taksim Gezi Parkı ve meydanında bir buluşma gerçekleştirilecek. Burada yurttaşlar kendileri kararlarını vereceklerdir.
Sizce bitirilmeli midir efendim? Sizin şahsi görüşünüzü soruyorum. Sizce bu eylem artık bitirilmeli midir?
Efendim, meydanlar e, toplumun demokratik ve barışçı taleplerini özgürce hiçbir sınır olmadan dile getirdikleri alanlardır. Dolayısıyla demokratik taleplerin bitirilmesi, sonlandırılması diye bir yaklaşım yerine yurttaşların bu haklarını kullanmalarının güvence altına alınmasından söz edebiliriz.
Arkadaşlar, yarınki etkinliğe ilişkin şunu da ayrıca belirtmek isterim. Biliyorsunuz bu süreçte ne yazık ki dört ölüm gerçekleşti. Bizler bunun acısını hala daha yüreğimizde hissediyoruz. Bu nedenle yarınki etkinlik bir şenlik olmayacaktır. Yarınki etkinliğimiz bir bu arkadaşlarımızı anma, yaralı arkadaşlarımızla dayanışma etkinliği olacaktır arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Ağıtlarla, türkülerle.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.